Aysel'in tahliye edilmemesi üzerine bu hastalığına rağmen, bu teşhise rağmen ve birçok doktor tarafından, birçok kurum tarafından, Kandıra'da, Kocaeli'ndeki kurumlar tarafından verilen raporlara rağmen Aysel Tuğluk'un tahliye edilmemesi üzerine harekete geçen bir gruptuk açıkçası. Küçük bir grup olarak başladık, giderek de büyüdük. Önce 1000 kadın amacıyla, 1000 kadına ulaşmak için başladık ama baktık gerçekten binlere de aştı. 54 ülkeden dediğiniz gibi çok sayıda kadın imza verdi. Hatta ismini bile bilmediğim ülkeler, bölgelerden kadınlar imzalar verdiler. Aysel'in yanında olduklarını duyurdular ve bu zulmün son bulmasını istediklerini bildirdiler. Mücadelemiz bununla da kalmadı. Pek çok kuruma, işte barolara, Türk Tabipler Birliği'ne ulaştık. Zaten bir faaliyetlerini bu konuda ellerinden geleni yapıyorlardı ama bir yandan da daha da bunu gündeme getirmek, bu durumun aciliyetinin altını bir kez daha çizmek için mücadele verdik. Bu arada Aysel için 1000 kadın pek çok kadın platformundan, pek çok kurumdan, kadın örgütlerinden, temsilcilerden de oluşuyor. Bireysel temsilciler de var, bireysel katılımlar da var. Dolayısıyla çok yere ulaşabilme şansımız oldu böylelikle. Bir yandan da kadın dayanışmasının, kadın örgütlülüğünün gücünü de göstermiş olduk açıkçası. Çok geniş çaplı bir basın açıklaması yaptık İstanbul'da. Özellikle Türk Tabipler Birliği'nden doktor arkadaşlarımız çok bu hastalığın seyrini, Aysel'in yaşadığı durumu tıbbi açıdan irdelediler, bunu anlattılar. Çok gerçekten bu konularda çok emek harcadılar. Kamuoyunun gerçekleri bilmesini sağlamak için harekete geçtiler. Aysel'in durumunun ne kadar ağır olduğunu ve giderek de ağırlaştığını, bunu işte bu hastalığın nasıl bir hastalık olduğunu ve cezaevi koşullarında kalmanın mümkün olmadığı bir hastalık olduğunun altını çizdiler. Bunun hem hasta haklarına hem insan haklarına aykırı bir durum teşkil ettiğinin altını çizdiler. Dolayısıyla evet, yani sadece yani bizler biraz aracı olduk ama Türkiye'nin her yerinden pek çok kadın platformu bu konularda basın açıklamaları yaptı. Sadece barolar 81 ilde sadece 20 baro maalesef imza verdi. Yani biliyorsunuz Aysel aynı zamanda hukukçu, avukat, İstanbul Barosu'na kayıtlı bir avukat. Aynı zamanda kadın mücadelesi yürüten bir kadın yoldaşımız ve yıllardır siyaset içinde barış mücadelesi yürüten bir kadın. Buna rağmen sadece 20 ilde baronun imza vermesi, 20 baronun imza vermesi biraz üzdü bizi.
Ama buna rağmen mücadelemizi sürdürdük. Diğer dediğim gibi kadın platformları, örgütler, pek çok doktor, pek çok STK'lardan arkadaşımız, pek çok akademisyen, yazar, özellikle dünyadan Aysel'in sesini duyurmak için, Aysel'in çığlığını duyurmak için yanımızda oldular, Aysel'in yanında oldular. Durumu giderek ağırlaşıyor, bizi çok korkutuyor da aynı zamanda. Biliyorsunuz cezaevinde hasta mahkumlar, hasta tutsaklar son sayısı çok fazla ve sürekli cenaze çıkıyor cezaevlerinden. Biz bir cenaze daha çıksın istemiyoruz, Aysel'i kaybetmek istemiyoruz. Bunun endişesinde yaşıyoruz. Durumu giderek ağırlaşıyor ve o koşullarda bakımı giderek çok zor. Şu anda çok iyiye gitmeyen bir durumu var. Bu hastalığı biliyorsunuz zaten tedavi olması mümkün değil tam anlamıyla ama iyi koşullarda, rehabilitasyon alabileceği koşullarda biraz daha süreci yavaşlatmak mümkün ve çok daha şefkatli ortamlarda, bakım ortamlarında hastalığın seyrini bir şekilde kontrol altında tutmak mümkün. Ama cezaevi koşullarında bunu sağlamak çok zor. Çok sevgili Edibe Şahin ve Gülten Kışanak'la birlikte kalıyor biliyorsunuz. Aslında bir yandan da maalesef hani onların yanında kalması hem çok iyi, çok sevdiği yoldaşlarının yanında kalıyor. Onlar için de çok iyi ama bir yandan da onlar için de çok zor bir durum açıkçası. Sonuçta tıbbi müdahale gerektiren, tıbbi bakım gerektiren bir hasta Aysel şu anda. Ve yoldaşlarının bir yandan kendi cezalarını çekerken bir yandan da böyle bir durumla karşı karşıya kalmaları da gerçekten herkes için çok üzücü ve herkesin cezasını da bir şekilde katmerlendiren bir durum da yaratmış oluyor. Kadın kimliğinin özellikle de mücadele eden kadın kimliğinin, mücadele eden bir kadın oluşunun, siyasette sözünü söyleyen bir kadın oluşunun, işte eş başkanlık sistemini hayata geçiren, kadınların gücünü siyasette de göstermeye çalışan, hak mücadelesi yürüten, yani sadece kadın olmak, kadın bakış açısıyla kadın mücadelesi yürütmekle kalmayıp aynı zamanda toplumun pek çok kesimi için de hak mücadeleleri yürüten bir kadın olmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Kadın düşmanı bir bakış açısı var, kadın düşmanı bir iktidarımız var ve güçlü kadına karşı da sürekli güçlü kadını ezmeye çalışan, sözünü, sesini duyuran kadının susturmaya çalışan bir iktidara sahibiz maalesef. Gerçekten çok ağır dönemlerden geçtik, hala da geçiyoruz.
Dedim, yani hasta tutsaklar bunların sadece bir parçası. Cezaevlerinde çok ağır, cezaevlerinde bir kere çok sayıda siyasi tutuklu var. Neredeyse bir partinin yarıdan fazlasının cezaevinde olduğunu biliyoruz. HDP'nin pek çok üyesinin, emekçisinin ya da işte mücadele edeninin tutuklu olduğunu biliyoruz. Küçücük çocuklardan tutun da çok yaşlılara, hasta tutsaklara kadar varan bir kitle var cezaevinde. Ve çok da kötü koşullarda cezaevinde tutsaklıklarını sürdürüyorlar. İşte nakil araçlarında giderken sorunlar yaşanıyor. Son derece kötü koşullarda, havasız koşullarda naklediliyorlar. Geçenlerde duydum ve gerçekten dehşet içinde kaldım. Bu elektrik su parası meselesi var. Yani zaten cezaevindesiniz, tutsaksınız ama bir yandan da elektrik su parasını ödeyemediğiniz için bunlardan da mahrum kalabiliyorsunuz. Yani en temel insan hakları diyeceğim, daha da yani bunun ötesi yok gerçekten. En temel insan haklarından mahrum kalmak ve bir yandan da bu neoliberal <laughs> koşullarda cezaevinin de özelleşmesi, her şeyin paraya tahvil edilmesi çok daha sıkıntılı bir hale sokuyor pek çok şeyi. Dışarıdakiler için de sorun, adaletsizlik hüküm sürüyor. Sadece tutsaklar için değil. Zaten hani kocaman bir hapishane gibi ülke gerçekten de. Ama umudumuzu da korumak zorundayız, mücadele etmek zorundayız. Özellikle kadınlar bunu hiçbir zaman bırakmadılar biliyorsunuz. En kötü koşullarda, en sıkı, en otoriter, en faşizm pratiklerinin yükseldiği dönemlerde bile sokağa çıkmaktan vazgeçmedi kadınlar, seslerini, sözlerini söylemekten vazgeçmedi. Toplumun pek çok kesimleri için de bunu söyleyebiliriz. Mücadele etmekten ve adaleti arayarak mücadele etmekten, bunun peşinde olmaktan başka da çaremiz yok. Daha fazla mücadele, daha fazla adalet arayışı, başka elimizde bir araç yok maalesef. Türkiye maalesef son derece otoriter, totaliter ve baskının, şiddetin olağanüstü olduğu bir dönemden geçiyoruz. Otoriter bir yönetim anlayışının var olduğunu söyleyebiliriz. Faşizme varan pratiklerin çok yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Yani demokrasiden hiç bu kadar uzak, yani demokrasi bu ülkelerde, bu topraklarda tam anlamıyla hiçbir zaman yerleşmedi. Hep bunun mücadelesini verdik. Ama hiçbir zaman da bu kadar da uzağa düştüğümüzü bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir yandan bu tür baskı koşulları, bir yandan ekonomik baskılar, koşullar ağırlaşan giderek işte hayat pahalılığı vesaire, işsizlik, bütün bunlar ve Bunlara da isyan ettiğinde başı ezilen bir toplumsal durumdan söz ediyoruz. Yani işçiler sesini çıkardığında başları eziliyor, kadınlar sokağa döküldüklerinde tutuklulukla tehdit ediliyorlar. Biliyorsunuz Gezi davası en son tutuklanmalarla sonuçlandı. Canan Kaftancıoğlu bugün tutuklanmanın eşiğinde. Dolayısıyla da pek çok olumsuz koşula ses çıkaran hala çok fazla toplum kesimlerinden insanlar var. Çok fazla toplumsal muhalefetin olduğunu da biliyoruz ama bir yandan da bu baskı, şiddet ortamı, faşizme varan pratikler varlığını sürdürmeye devam ediyor ne yazık ki. Bu duruma birdenbire gelinmedi ve bu duruma gelinmesinde maalesef muhalefet partilerinin çok fazla rolü var. Eksikliklerinin çok fazla rolü var. Özellikle 1 Haziran 2015 seçimlerinin iptal edilmesinden sonra adım adım, yani bir yandan savaş politikalarının uygulanması ülkede, habire ardı ardına tezkerelerin geçmesi ve bu tezkerelere evet diyen muhalefet partileri, başta CHP olmak üzere, yani bunların payını sorgulamadan geçemeyiz. Bunların çok kritik dönemlerde, çok kritik yerlerde işte bir şekilde mutabakatlara varıp bir şekilde hükümetin yanında olup devletin, milletin birliği, bütünlüğü şiarı altında bu söylemlerle her zamanki gibi pek çok bugüne varan uygulamaların adım adım örülmesini sağladıklarını düşünüyorum. Maalesef umarım bundan sonra böyle bu tür bir en azından hükümetin ekmeğine yağ sürecek ya da varlığını onaylayacak bir şekilde bu yaptıklarının devamını sağlayacak pratiklerden uzak dururlar. Çünkü bugüne kadar gerçekten çok kötü bir sınav verdiler ve şu anki güvensizliğimizin, muhalefetin her ne kadar pek çok iddiayla ortaya çıksa da güvensizliğimizin arkasında yatan da bugüne kadar yaşadıklarımız, tek tek o aşama aşama gelinen nokta, teslim edilen küçük küçük mevziler, küçük küçük alanlar, bunların birleşip bu hale gelmesinden söz ediyoruz. Ses çıkaran, muhalefet eden pek çok medya kuruluşu da bugüne kadar yasaklandı, isimleri değiştirmek zorunda kaldı, kapatıldı, kayyum atandı, o oldu, bu oldu. Yani sonuçta ülkede gerçek anlamıyla hani gerçeklerin sesi olan, gerçek anlamıyla her halkın haber alma hakkına saygı duyup bunun peşinde görevini sürdüren çok az sayıda basın kuruluşu, basın yayın kuruluşu ve çok az sayıda gazeteci kaldı maalesef. Var olanlar bir şekilde iktidarla ortaklıkları sayesinde varlar ve bunun gereğini de yerine getirmekten hiçbir zaman kaçınmıyorlar. Aysel Tuğluk olayında da bunu gördük. Bu artık yani bir insan hakkı diyoruz. Yani bunun ne bir siyasetle, yani artık siyaset yapamayacak bir kadın arkadaşımızdan söz ediyoruz. Artık temel Yani sonuçta hasta haklarından yararlanması gereken her kim olursa olsun, sadece insan olmasından kaynaklı haklarından yararlanması gereken ve artık ceza çektiğinin bile farkında olmayan bir insanı siz belki de zulüm olsun, diğerlerine bir şekilde gözdağı olsun diye esir tutuyorsunuz ve bunun haberi hiçbir yerde yapılmıyor. Yani biz bunlar binlerce imza topluyoruz, binlerce dünyanın her yerinden, demin de söyledim, pek çok kesimlere, pek çok insanlara ulaşıyoruz ama bir yandan da bunu Türkiye'de çok az insan bilebiliyor. Yani sonuçta gerçekten bu en başta halkın temel haber alma hakkına bir saldırıdır diye düşünüyorum. Bir toplantı çağrısıyla bu grubun içinde bulundum. Bir şekilde internette görüp katıldım. Zaten çoğu da tanıdığım arkadaşlarım da ama bu kadar güçlü bir mücadele örebileceğimizi gerçekten o zaman düşünememiştim. Yani birkaç şey yaparız ama elimizden de çok fazla bir şey gelmez diye düşünüyordum. Ama çok şey yaptık, çok ses çıkardık. Gerçekten kadın dayanışması cidden, yani orada birbirini illa nasıl diyeyim, siyaset olarak çok aynı düşünmeyebilir kadınlar, pek çok yani belki de birlikte bir iş, başka hani işler yapamayabilir ama bu mücadele, bu dayanışma mücadelesini çok iyi becerdiler, çok iyi becerdik. Yani bu dediğim hani yurt dışından pek çok isme ulaşmak, pek çok binlerin imzasını almak, işte basın açıklamaları yapmak, her ilde neredeyse, her ilçede pek çok platform açıklamalar yaptı, sürekli bunu gündemde tuttu. Bu tamamen dayanışmayla oldu, tamamen bir toplantıda bu işleri kimler alır, tak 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 birkaç kadının bunu üstlenmesi ve son derece güçlü bir şekilde, son derece ısrarlı bir şekilde bunun peşinden gitmesi, herkesin elinden ne geliyorsa ortaya koyması. Yani ben mesela Ankara Kadın Platformu adına katılıyorum şu anda. Pek çok platform adına işte yani kadınlar vardı orada ve oradan da aldıkları güçle, gene orada da kadın dayanışmasından aldıkları güçle pek çok işi başardılar. Pek çok yere ulaştık. Sesimizi, sözümüzü duyurduk. Gerçekten bu konuda çok gururluyum, çok mutluyum. Bunu tekrar görmekten çok mutluyum. Çünkü kadın dayanışması gerçekten çok önemli. Hele ki böyle baskıların, şiddetin, faşizmin olduğu topraklarda çok kıymetli ve çok değerli. Başka bir seçeneğimiz yok. Onu kaybetme lüksümüz de yok. Kadınlar ses oldular, söz oldular. Bir şekilde bunun mücadelesini Aysel'in sesi oldular ve şu anda da bunu devam ettiriyorlar. Açıklamaları yapılacak. Onun örülmesi söz konusu. Mücadeleler sürüyor. Bitmeyecek. Biz bunu sürdüreceğiz. Aysel'i Özgürleştirene kadar, Aysel'i oradan çıkarana kadar mücadelemiz devam edecek.